Efendim Ali abi. İyi abi, seni sormalı. Çok yorgunum. Evet abi. Tamam. Yarın o zaman sabahtan bırakırız oraya. Kamyon doldurur onu. Ne?
Yaptık. üç doksan uzunluğunda buradaki mesafemiz. Güneş alan yerler için oldukça kullanışlı bir çözüm. Manuel ya da motorlu olabiliyor ama manuel çok rahat kullanabilirsiniz. Bir sopa yardımıyla sadece perdeyle beraber ileri geri gitmeniz yeterli. Evet, kış bahçemize karartma plise perde uygulaması yaptık. Yazın çok sıcak olan bu mekanlarda rahat etmenizi sağlar. Manuel bir sistem yaptık. Sopayla açılıp kapanabiliyor. Gördüğünüz gibi açık olan yerle kapalı olan yer arasındaki güneş farkını da buradan görebiliyorsunuz. Buradaki cam uzunluğumuz üç altmış. Tek parça yapılabiliyor. İsterseniz ortalarda kayıt varsa bölünebiliyor aynı zamanda. Tam güneş keseni ve yarım güneş keseni olarak iki çeşit kumaşımız vardır.